Selamlar Fatih Bey diyerek başlayacağım ve Fatih Bey'in de haftanın ilk günü Emre'cim bugün yine iCrypex sponsorumuz dediği bir yayın olmayacak. Çünkü Fatih Bey tutuklandı. Gürültü kirliliğini engellemek adına size duyduğumuz sorumluluktan dolayı süreci bir de ben özetlemek isterim. Fatih Bey bu YouTube kanalında vermiş olduğu tarihsel bir örnek cumartesi akşamı evinden gözaltına alınarak İstanbul Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube'ye götürüldü.
Fatih Altaylı'nın YouTube hesabından yayınladığı program bugün boş koltukla ekrandaydı.
Cumartesi gecesini Vatan Emniyet'te geçirdi ve pazar günü yani dün öğlen saat birde İstanbul Çağlayan Adliyesi Nöbetçi Savcılığına sevk edildi. Fatih Bey'in sevk ediliş nedeni T C K madde üç yüz on Taksim iki ve yüz altı Taksim bir. Burada bu maddelerin ne anlama geldiğini anlatmaya çalışmayacağım. Ancak Fatih Bey'in verdiği bahsi geçen tarihsel örnek kesilip başka anlamlar yüklenecek şekilde sosyal medyada servis edildi. Bu durum savcılık makam ve sulh ceza hakimliğine Fatih Bey'in avukatları tarafından üstüne basa basa dile getirildi. Hatta videonun orijinal hali bahsi geçen makamlara da verilmişti. Ancak savcılık makam ve sulh ceza hakimliği bu iddialar ve deliller dikkate alınmadan sosyal medyada yayınlanan bölüm üzerinden bir karar verdi. Fatih Bey fiili bir eylem olmamasına ve tutuklamanın en son uygulanacak tedbir olmasına rağmen tutuklandı. Avukatlarının yapmış olduğu savunmalar, göstermiş oldukları deliller dahi değerlendirilmedi. üç yüz on Taksim ikiyi doğrudan bir suç maddesi gibi değerlendirmek, maddede tanımlanmamış bir fiile ceza verilmesi anlamına geliyor. Bu da açıkça Anayasa madde otuz sekiz, T C K madde iki, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde yediye aykırıdır. Aksi halde herhangi bir eylem Cumhurbaşkanına karşıysa suç olur gibi belirsiz, öngörülemez ve keyfi cezalandırma pratiği doğar. Bu da hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmaz. Resen soruşturmaya konu olan eylem, örneğin sosyal medya paylaşımı, basın açıklaması veya sözlü beyan, şiddet içermemekte, fiziksel saldırının niteliği taşımamakta ve Cumhurbaşkanının yaşamına, vücut bütünlüğüne veya hürriyetine yönelik doğrudan bir tehdit barındırmamaktadır. Diğer taraftan hepinizin bildiği gibi Cumhurbaşkanlığı makamı demokratik toplumlarda en yüksek düzeyde eleştiriye açık makamdır. Bunu da söylemek, hatırlatmak istedim. Ve son olarak herkesin bilmesini isteriz ki Fatih Altaylı'nın ekibi olarak dimdik ayakta olmaya, bildiğimiz doğruları söylemeye, haksızlığa karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Ee, sinmeyeceğiz, yılmayacağız. Doğru bildiklerimizi bizi sevenler e, ve destekleyenlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Diğer taraftan hukuki yollarla tüm haklarımızı arayacağız. Hukukun işlemesi için gereken tüm girişimleri yapacağız. Fatih Bey tekrar bu karşınızda ekranda gördüğünüz koltukta oturup yorumlarına devam edeceği güne kadar var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bir de bu videonun devamında Fatih Bey'in vermiş olduğu ifadeyi sizlerle paylaşıyoruz.
Öte yandan boş koltuklu yayında İstanbul Silivri'de bulunan Marmara Kapalı Cezaevine gönderilen Fatih Altaylı'nın Sulh Ceza Hakimliği'nde verdiği ifadeye de yer verildi. Altaylı ifadesinde söz konusu videoda Türk halkının kendini yönetenlere karşı her zaman eleştirisel bir tutum takınabildiğini, padişahlar döneminde dahi padişahların eleştirildiğini tarihe meraklı, entelektüel kimliğin ile ifade ettim. Söylemiş olduğum şeylerin aynıları ya da benzerleri daha önceki tarihlerde Murat Bardakçı ve Erhan Afyoncu gibi yakın tarihimiz üzerine uzman olan bilim insanları tarafından da defalarca söylenmiştir. Burada kesinlikle Cumhurbaşkanına tehdit veya tehdit algısı çıkarılacak beyanım yoktur. Herhangi bir ima dahi yoktur, dedi. Olayın bu şekilde anlam bütünlüğü değiştirilerek saptırıldığını, sadece tarihe bilgi vermeye yönelik beyanlarımın bilinçli bir şekilde Cumhurbaşkanını tehdit ediyormuşum gibi yansıtıldığını görmekteyim, diyen Altaylı şunları kaydetti. Savcılık makamına sunmuş olduğum U S B içerisinde bulunan videolar izlendiğinde, yaklaşık üç dakika olan orijinal video, benim açıklama yaptığım ve tarihsel bilgi verdiğim videodur. Diğer yaklaşık otuz saniyelik kısa olan video ise bu videoların kesilerek anlam bütünlüğü oluşturulacak şekilde sanki Cumhurbaşkanını tehdit ediyormuşum algısı oluşturmak için kurgulanmış ve kamuoyuna sunulmuş videodur. Orijinal olan video izlendiğinde herhangi bir şekilde Cumhurbaşkanını kastederek halk nazarında tehditvari bir konuşma yapmadığım, konuşmanın tamamen tarihsel olduğu açıkça görülecektir. Bu suçlamalar ile daha önce herhangi bir adli soruşturma ya da kovuşturma dahi geçirmedim. Burada kesinlikle tehdit maksadım yoktur. Şahsen tanımış olduğum Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik eleştiri hakkımı kullandım. Tehdit benim asla yaptığım bir şey değildir. Suçun oluşabilmesi için fiili bir hareket gerekliliği açıkça belirtilmiştir.